Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Servet'te gördüğünüz üzere Specimen Zero oynayacağız. Ama arkadaşlar bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Gördüğünüz üzere. Adım zaten Azrail. Bu kim, tövbe tövbe abicim. <laughs> Bu kim abi? Aa. Eh. Tamam, abimiz aşağı gitti. Onu siz bırakın. Ee, start'a basıyoruz. Evet, şimdi bey. Arkadaşlar bugün kendi de random game'e basacağım. Yani başka kişilerin şeyine şey yapacağım. Ya oğlum sen sek... <laughs> Ben onu sü- sürekli aşağı atayım. Allah kahretsin. Ama arkadaşlar geldim. Hemen. Hadi hadi hadi. Ya abicim gider misin aşağı? Her, her saniye bunu aşağı atacağım galiba. Ben oyunu çok biliyorum. Bu dümbük bilmiyor olabilir. Evet. E, ekran bok gibi abi. Fullemem lazım galiba. Evet. Harbi fullemem lazım. Bir dakika. Evet arkadaşlar doğdum ama bir arkadaş olmadığı için bu şey çıkacak. Hızlı çıkacak. Evet ve attı. Evet arkadaşlar geldim. Oğlum bak. Bak akıllan. Vallahi seni bir... Oha. Öldü galiba. Bu çıktı mı ya? Of. Çıktı. Arkadaşlar bu inşallah sizi rahatsız etmez. Hatta ben şöyle yapayım. O sonunda kendi şeyimi kurdum. Şeyimi. Evet zaten kayıttaymışız. Bak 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 bak. Tövbe tövbe. Hep üste çıkıyor ya. Ver şunu. Artık biz bu düm dümbükle uğraşacağız herhalde. O ikili kapı atmayayım. S G. Oğlum ben şu oyunu unuttum valla. Aslında unutmadım da. Yıllardır oyunu çekmediğim için biraz unutmuş olabilirim. Hatta bir kapının ardına silah çıkacak. Bir dümbük geliyor şu an. Gördüğünüz üzere. Aa, ısıramadı. Beta çünkü. Oha adam sıçrıyor. La git ekrandan. He maşallah. Sen orada kaldın.
Çok iyi. Uy. Ama bir şey şu an onunla yapamayız. Bu dümbük de ölmüyor zaten. Ölmüyor. Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun sen? Git bakayım aşağı. Yine bekleriz Vox'cum. Tamam, tamam birazcık şey altıma yapmış olabilirim. Ama çok minnak bir şey. Burayı ben geldim ama. O en başa atmış abi. Buralarda bir şey yok. Sadece pil mil çıkıyor. Buraları şey araştırmayın. Şu kısımlar. Oğlum ben arkaya gidiyormuşum. Her neyse. Ya buradan şeyi de alalım da. Aynen. Nerede bu dümdüz? Zaten Cam bir sadece çok önemli. Onunu. Böyle olursa şey öldürür ya. Tabanca. Tabanca da bir bokumuz yok ki. O yüzden atıyorum. Oo. Bu bunun mu? Aha gel lan buraya. Gel lan uşağım. Gel. Şaka yaptım. Bu bir bok yapmayacağı için onu attım yere. Oğlum Allah'ını seviyorsan bir git ya. Ananı. Lox bizi engelliyor. Speedman Zero ile hiçbir güncelleme gelmiyor. Her bitti yer. Bak alttaydım şey mesela Vox. Hep alta geliyor. La şimdi şey Allah orada gelecek, onu yapmayalım da. Bak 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 üste çıkıyor, üste çıkıyor, çıkma üste. Oğlum çıkma lan. Bak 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 bak. Bu dümbük. Aa, Arkadaşlar e- ekranda bu olacak artık, yapacak bir şey yok. Oo. Bak her yeri sıçrıyor. Bak bak bak, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ih. Aşağı gitti adam. Allah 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 bismillah. Aa. Oo, orada gördüm. Ha, bir de bura bizim kat. Bilmiyorum. Şu iki kat bizim herhalde. Ee? Şu, şu anahtar mı? Oğlum ne oluyor ya? Şu anahtar nerede? Şu her yeri de açtık ha. Hiçbir yer kalmadı. Tabanca dediğinde bu çıktı ya. Ne işimizi arayacaksın? Allah oradaydı bak gördüm. Az önce altıma sıçtım desin. Gel lan buraya. Ama sen de aşağı git lan. Dümbük. Git lan. Attım vallahi. Ya pompalı var, ondan başka bir şey yok yani. Tuvaletin içinden hiçbir şey çıkmaz zaten. Her neyse oralardayken biz de gidelim bir yerlere bakayım. Burada bir şey yok. Bir dakika lan. Aa, buranın mı? Oh! Buldum da silahımızı. Şu anahtar. Bir keycard bulmamız şart şu an. Yedi tanemiz var. Onu buraya atayım da. Bir bok olmaz zaten ondan. Koş koş koş. Bura? Bura zaten açıkmış. Key, keycard lazım ama. Biz bir ara bir arkadaşımla oynuyorduk. Az kalsın oyunu bitiriyorduk. Ama son anda şey kaybettik yani. Ya daha doğrusu sunucuda attı. Bura açılmıyor. Bak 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 her yeri sıçrıyor bir de ya. Bir de ekran da çok fena.
Gel bakayım. Woo! Oldu bakayım. Bu arada çok da şey yapmayayım. O bir anda saldırabilir ha. Bu ne biçim ölme oğlum? Oh. Tamam. Aşağılığı var yani. Açıl bakayım. Key card ve bir bok çıkmaz. Zaten bunu almak için geldik. Şimdi bununla alt kısmı açacağız. Şimdi o işte altı dakika sersemledi, altı dakika boyunca uyanmayacak. Koş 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 hemen. Koş bakayım. Uzun zamandır telefondan oyun oynamadığım için şey unutmuşum. Oo. Fox abim yine bize saldırmaya geliyor galiba. Pil ver bakayım. Pil fulldü zaten de. Bu neredeyse herkesin oynadığı bir oyun zaten. Tabanca şey aldım sadece yani. Buraya sonra. İlk önce burayı bir tamamıyla gezelim. Buraya tam bilmediğim için genellikle buraları araştıracağım. Bura kapalı. Bura açık. Bütün anahtarı aynı zaten. Ne belki farklı belki aynı. Ne fark eder yani? Bu buranın galiba, bilmiyorum. Aynen buranınmış. Nereden bileyim ama. Hega zekayım oğlum. <laughs> Şaka yapıyorum. Kağıt buldum gördüğünüz üzere. Bu dümbük de buraya geldi. Oh, bu dümbükler de gelmiş. Pili öylesine alıyorum bu arada.
Mamus dağları. Bura tuvalet, tuvalete geç. Tuvalette hiçbir şey çıkmıyor zaten. Geldik buraya. Bir şey çıkmadı yine. Bir ara biz Yiğitcan'la key kartı bulmuştuk da o kadar zordu ki anlatamam. Bir de bir ihtimal herhalde yani. Bizim için öyleydi. Tabii oyunu bayağı bir ezberledim ve biliyorum. Zaten bir dakikada buraya geldik yani. Oğlum bak. Bak. Şu adam ol, bir daha gelme. Aç şuraya. Sinek. Aa o ne? Bir şey değilmiş. Bura bizim zaten şey yaptığımız yer. Geldiğimiz yer ve burada bir şey çıkmadı. O zaman ne yapacağız? Üst kata da gelemeyiz. Üst kat zaten sömürdü. Her neyse o zaman videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ah.